Merhabalar, yepyeni video ile birlikteyiz arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Başlamadan beğenmeyi ve lütfen abone olmayı sizden ricam unutmayalım. Şimdi bugün ne yapacağız? Size kısaca özetleyeyim. Arkadaşlar bugün ben kendi oyun tarzımla alakalı, oynayışımla alakalı size de birkaç tane taktik ve tüyo vermek istiyorum. Dolayısıyla oynayışımızla alakalı birkaç tane tüyo ve taktik vereceğim. Şimdi hiç oynamadığım bir karakter Bibi ile oynayacağım. Tek hesaplaşmada oyunun küçük bazı ipuçları var. Küçük. Onlardan bahsedeceğim. Sizler de eğer uygulamak isterseniz tabii ki uygulayabilirsiniz. Şimdi genelde Bibi hiç bilmediğim bir karakter. Hatta hiç oynamamış bile olabilirim, hatırlamıyorum. Bu ilk 30 saniyede tek hesaplaşmada veya çift hesaplaşmada fark etmiyor. Genellikle oyuncular şeye gidiyor. Söyleyin şunu. Kutulara gidiyor. Kutulara giden oyuncuları bulup onları öldürmeye çalışacağız. Hemen şimdi şurada kısaca 2 tane aldım. Zaten bir 5 tane toplarsam ilk 30 saniyede benim için yeterli olur. Şimdi ben tabii şöyle bir gezeceğim biraz. Aslında yem de bırakabilirim. Bırakayım mı yem? Ama bu taraftan var mı gelen? Var. Evet, bunu da öldürdük. Bunu da öldürdük. Sona kaldık ilk oyunumuzda. Hoppa. Bir tane gel bakalım ayıcık. Bunu da iptal ettik. Bakalım yukarıdan geliyor. Beni görmüş olma ihtimali çok yüksek. Bunu indirdik sanırım. Bitti. Oyunu birinci olarak bitirdik. Gördüğünüz gibi hemen çıkan kutulara gittik abi. Gittikten sonra yine yavaş yavaş rakiplerimize saldırdık ve hemen hemen hızlıca olayı bitirdik. Şimdi bu tek hesaplaşmaydı tabii. Şimdi tek hesaplaşma dediğim gibi herkes ilk 30 saniye saldırdığı için genellikle ilk 30 saniyede herkes kutulara gidiyor. O yüzden kutulara gidip kutuların yanında dolaşan kişileri yavaş yavaş öldürme ihtimaliniz yüksek yani. O yüzden şimdi gelelim mesela bir de ne oynayalım? Örnek vereyim. Hadi Barley alayım bu sefer sizin için. Ne oynayalım? Savaş topu oynayalım ya. Savaş topunda Barley çok mantıklı bir karakter. Yani çok içeriye girmeden, onu da anlatacağım şimdi size. Çok oyunun içerisine girmeden uzaktan hareketlerle işi bitirebilirsiniz. Şimdi şurada gördüğünüz gibi önümde setler var tahtadan. Karşı taraf da iyi gibi duruyor. Hemen şurada setin arkasına geçtim. Genelde ortadan geliyorlar. Şöyle bakın. Bu sefer buradaki setin arkasında kalalım. Buradaki setten saldıracağız. Şöyle.
Biraz da buradan atalım. Evet, buralar başarılı sanırım. Ha işte şu Mortis çok öyle pislik bir karakter ki. Neyse. Şimdi bunlar 1-0 tabii. Bizimkiler de ortadan saldıracak. Ben yine set arkası oynayacağım. Şurada yine bir set arkası döneyim. Set arkası döndüm. Hii, bana gelmişti top. Yanlışlıkla kaçırdım. Allah kahretmesin. 2-0 oldu. Ya of. Bitti abi maç ya. Adamlar attı bile yani sanırım. Atmadılar ama atıyorlar şimdi. Atacaklar yani en azından. Güzel. Şöyle hemen. Ben topu biraz ilerlettim ama bizimkiler... Abi takım çok önemli şu oyunda ya. Vallahi billahi çok önemli. Hemen hızlıca hızlıca hızlıca. Abi gidemiyorsun ki, Frank var adamlarda ya. Nasıl baş edeceksin yani? Bir de biz çok düşük bir karakter şey almışız. Neyse. Yine tekrar aynı şeyi yapacağım. 500 tane. Şu en azından bir pas ilerlemesini bir alalım. Bakalım ne verecek ödül olarak. 100 tane bayram yükseltmesi verdi. Güzel. Bir daha oynayacağım. Yani aslında Barley çok şey bir karakter. Makul bir karakter bu oyun için. Ha bak, bu birazcık daha iyi. Karşıda da bir Barley var. Biraz daha eşit sayılırız. Bu oyunu alabiliriz diye tahmin ediyorum. Bizde de Bo var. Hemen hemen eşdeğer. Hemen yine set arkasına geçtim. Bak göbekten gelmeye başladılar. Zaten bu oyunun olayı da bu birazcık. Evet. Bu arkadaş da gitti. Ulan topa da vurdu, iyi mi? Evet, bu birazcık benim hatam oldu. Bizim arkadaş gidiyor bu. At topu abi artık, neyi bekliyorsun ya? Birlikte saldırmamız gerekiyor. Sağdan geliyorlar. Topu takip ediyorum şu anda. Evet. Ben böyle bir gideyim. Şu topu da şuraya atayım. Bu 8 bit burada ölür. Şunu da buradan bizim arkadaş halleder diye tahmin ediyorum. Devam ediyorum. Yine burası tabi şey bölgesi. Bu 8 biti de hallederiz. Orayı da ortaya da şöyle bir bombalayalım. Bu arkadaş da git. Allah kahretmesin ya. Nasıl yersiniz ya golü? Hay Allah'ım. Ortadan gelecekler. Yine aynı klasik. Hemen şimdi hızlıca gitmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü öldüler. Bizim arkadaş inşallah atacak golü. Bir biri yakalayacağız. Ya abi çok zor ya. Vallahi böyle noob'larla oynamak o kadar zor ki. Delirtiyorlar insanı.
Hadi be oğlum. Heh, Allah'a şükür. Tamam. Gidiyorum abi vallahi uğraşamayacağım kimseyle. 1-1 oldu. İyi. Allah'a şükür 1-1 yakaladık. Noob'larla uğraşmak o kadar zor ki. 1-1 ortadan kesin gelecekler bak şimdi. Gördün mü? Süper. Şimdi ben bu topu Bo'ya atacağım. Bo alamayacak muhtemelen. Ben vallahi ayağımdan çıkardım ama gitmedi top. Yapacak bir şey yok. 12 saniye yersek yalnız felaket olacak işimiz. Onu söyleyeyim. Yedik. Bravo, süper. Bu noob takımla anca bu kadar olabilirdi. 12 tane oyuncu almışım. Yani bu daha ne yapabilirim abi? Daha ne yapabilirim yani? Bir kere öldürmüş, 8 kere ölmüş. Ya Bo, senin bize ne faydan oldu abi bugün acaba? Neyse şu yükseltmeyi aldık. Görevlere bakalım bari, en azından görevleri bitirelim. Penny veya Emz demiş. Pam, Penny veya Emz. Neyle oynayalım? Mesela üçlü hesaplaşma oynayan var mı? Penny var, Pam var veya Emz var. Mesela Pam'le hiç oynamamışım. Seçelim. Üçlü hesaplaşma oynayalım mı? Hadi oynayalım bakalım. Hiç oynamadım şimdiye kadar üçlü hesaplaşma. İlk kez oynuyorum bu arada. Gördüğünüz gibi üçlü hesaplaşmada böyle bir map çıktı karşımıza. Bakalım. Zevkli gibi duruyor. Hemen şuradaki kutuya ben gideyim. Hemen şurada var hemen. Tık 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 tık. Aldım Pam'le. Devam edelim. Güç küpleri toplayalım. Şurada var abi. Hemen yine buraya gidelim. Bunu da aldım. Hemen gitmeliyiz abi. Bunlar niye yerinde duruyor ki bizimkiler? Bunu da aldık. Güzel. Evet. Şöyle var mı biraz daha bize yakın oynayabilecek? Hah, bir bunlar var. Bunu da alırız diye tahmin ediyorum. Bunu da aldık. Var mı başka bir takım? Birlikte hareket edebilmek çok önemli şu tarz takım oyunlarında. Birlikte hareket edebilirsiniz. Ne hala? Bunu da öldürdük abi. Şurada bir canımızı doldurabiliriz. Eğer canı azalan varsa. Pam'i seviyorum. Bak burada bir karakter daha var. Evet, bu arkadaş da Hakk'ın rahmetine kavuştu ve biz yine oyunu birinci bitirdik. Süper. Bir daha oynarım aslında. Ben de bu takımda bir ikinci arkadaş birazcık kötüydü. Bayağı bir kötü hatta. Tekrar oynayayım. Diğer oyuncuları bekleme de gerek yok. İsterlerse oynasınlar, istemezlerse oynamasınlar. Çok önemli değil. Şu PES ödüllerini yapıp ödülümüzü alalım. Zaten sonra da videomuzu yavaş yavaş sonlandırırız arkadaşlar.
Güzel bakalım. Umarım yine iyi bir takım denk gelir. Çünkü noob'larla oynamak o kadar şey ki hiç tat vermiyor yani noob'larla oynamak. Evet, yine sağımızda solumuzda hemen güç kutuları var. Onlara gideceğiz. Takımımızda Frank var. Bir tane de Emz var sanırım. Evet, ben bunu aldım hemen. İkinci kutuya gidelim. Şurada var yine. Çok da bağımsız hareket etmek istemiyorum. Oyunun en büyük şeyi bu. Map'te kutuları yakın yakına çok koyuyorlar. O da biraz sıkıntı oluyor aslında. Millet dağılıyor çünkü. Millet dediğim de yani onlardan biri de benim. Ben de dağınık oynuyorum biraz. Biz şurayı ekip olmanın önemini anladınız mı arkadaşlar? Bak. İki kişiyi dağıttık hemen. Bu arkadaşın da hakkı rahmetine kavuşturduk. Ve şu anda sanırım en güçlü ekip biziz. Şöyle Emz'le birlikte gidelim. Emz'i yalnız bırakmak istemiyorum. Şuradalar. Gördük. Evet, bizim Emz onu alır. Zaten oyunda biter orada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki oyunda da iki birincilik şahane bir şekilde olayı götürdük. Emz 6 kill aldı tabi. Emz güzel karakter ya. 5-2-3. Güzel. Ben bir daha oynarım. Eğer oynamak isteyen olursa. İsteyen yok. Ben devam ediyorum. Hemen hızlıca 5 maç yapacağım. Kadroya bakıyoruz. Ne var? Frank var yine. İyi. Güçlü birkaç karakterin olması iyi. Hemen şu arkadaki kutuya gidiyorum ben hemen hızlıca. Bunu alıyoruz. Devam edelim. Yine burada var bir güç kutusu da. Hemen buna gidiyoruz şimdi hızlıca. Hemen bunu da aldık. Şöyle devam edelim. Toplu bir şekilde. Zaten bu oyunun olayı bu. Toplu hareket etmek yani. Bak şimdi bu tek başına geziyor. Bu arkadaş hakkın rahmetine kavuşacak. Bu belli yani. Bu da gitti. Bu da kavuşacak. Orada bir 8 bit var. Bu da çok özgüvenli. Bunu da hakkın rahmetine kavuşturduk. Şu an sanıyorum bizi alabilecek hiçbir ekip kaldı mı? Pek yok. Bu da gitti. Son bir ekip kaldı. Onun da ben bize karşı koyabileceğini pek zannetmiyorum. Şöyle gelelim buraya. Buralarda takılalım. Evet, burada iki tane noob'umuz var. Diğer arkadaşı nerede bunun? Onu da bir bulalım. Bu da burada. Rico. Tek başına da ne yapabilir? Hiçbir şey yapamaz tabii ki yani. Güzel. Buradan da alnımızın akıyla çıktık. Kaç tane oldu bir bakalım. 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu. Oynayabiliriz. Çok önemli değil. Tekrar oyna. Burada tamamen beraber hareket etmek arkadaşlar. Yani her yere beraber giderseniz. Çünkü burada en zayıf halkanız kadar güçlüsünüz.
Hemen yukarıda üst tarafta iki tane var. Onları gördüm. Yine güçlendirme kutusu. Onlara hemen gidiyorum. Pata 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 pata. Hemen onları alıyoruz hızlı bir şekilde. Ve tamam. Olay bitmiştir. Şimdi aşağıda var. Hemen aşağı tarafa geçiyoruz. 8 bit ağır bir karakter. 8 bitti. Onunla hareket edecek şekilde. Yine ben tabi Frank'i takip ediyoruz. Bu da gitti. Şurada yine kutular vardı. Kutulara doğru gidelim bence. Evet. Buradan aldım. Bakalım. Altta gezinenler de var bu arada. Alttakileri de görüyorum yani. Bu da gitti. Hemen ben sağlık botunu attım buraya zaten. Son bir takım kaldı ve yine bizden daha güçlü olduğunu sanmıyorum. Frank'i takip ediyorum çünkü Frank çok random oynuyor. Bence yukarıda sol tarafta olabilme ihtimalleri çok yüksek. Şu taraflarda bir yerlerde. Bakalım. Evet. Aynen de öyleler. Bu arkadaş da gitti gidiyor artık. Tamam. Süperiz. Gördüğünüz gibi 3'te 3. Güzel. En çok iyileşme benmişim. Yine ben tabii bir tanesini aldık. Son bir oyunumuz kaldı. Onu da oynayalım. Herkes okeylerse. Frank bayağı iyiydi. Frank de umarım kabul eder ve yine hızlıca Frank'le beraber aynı takımı hiç bozmadan yolumuza devam ederiz. O da kabul etmedi. Üçüncü bir yeni karakter 8 bitin yanına. Ben 8 bit ve kim geliyor bir bakalım. Mortis geldi. Ne güzel. Çok sağlıklı bir karakter olmasa da 8 bitin olması çok güzel. Şurada hemen yukarıda bir adet var. Ona bir gidiyorum, hemen hızlıca alıyorum. Hemen aldım bile. Devam ediyoruz. Bizim Mortis biraz iyi değil gibi pek. Ona da bakacağız şimdi. Evet, bu da gitti. Bunların takımdan inenleri de biz aldık. Ben tabii sağlık. Bu arkadaş haberi yok herhalde olacaklardan. Son 3 takım. Biz yine bayağı iyi bir doldurduk şu ana kadar. Evet, bunlar da az kişi kaldılar. Neyse biz bekleyelim bunları ya, çok da mühim değil. Biz bunu 8 bitle hallederiz diye düşünüyorum.
Bir tanesi gitti. Bu da gitti. Son bir adet Frank kaldı. Onu da şimdi indiriyoruz ve görevimizi başarıyla tamamlıyoruz. 5 oyun 5'inde de galibiyet, süper. 5 kilo almışım. Güzel. Gayet başarılı. Süper oldu. 10 kez tekrar oynar. Yani bu görevi de bitirmemize gerek yok. Şimdi çıkalım. Ödüllerimizi alalım. Ne verdi? Oyuncu simgesi verdi yine. Yeni etkinlikler gelmiş. Onları da bir hızlıca okeyleyelim. Şimdi gelelim PES ödüllerimize. Ender destansı diyor. Bakalım ne verecek? 100 tane savaşçı için güç puanı verdi. 10 tane de elmas verdi. Aslında açabilirim PES'i ama açmayacağım. Neyse arkadaşlar, ben bu şekilde oynuyorum. Küçük küçük, umarım size de birkaç tüyo olmuştur oyunun. Bir tek bu savaş topunda biraz noob'larla canımız sıkıldı ama onun haricinde gayet zevkli, keyifli bir oyun oynadık. İzleyip de vakit ayırdığınız için de sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.